Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün balık burcu ve yükselen balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar bugün konumuz balık burcunun hayatındaki değişimler ve ne zaman olacak bakalım. Kartımız zaman verecek. Ve bakalım. Başlıyoruz. Şimdi bak enerjinize bir bakalım. Nasıl bir enerjiniz, neler yaşadınız, neler yaşıyorsunuz. Bakalım. Balık burcu şu an beni izlerken nasıl bir enerjiniz var? Anlık enerjinizle ilgili açılım yapıyorum. Balık burcu niyet ediyorum. Yükselen balık burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun. Hayırlara vesile olsun arkadaşlar. Bakalım enerjinize. Kısa bir açılım enerjinize ilgili bakalım. Zaten bu 5 kart içinde siz enerjinizle kartlar yakalar. Oo, kupa yedilisi. Beni izleyen balık burcuları, bak bir şey söylemek zorunda, biraz hayalperestsiniz. Görüyorum. Biraz dünyanıza farklı bir gözünde, farklı bir görüşten bakıyorsunuz ama bak öyle söyleyeyim. Gerçek gözünde durumlara, olaylara bakmıyorsunuz. Birazcık bak bu pembe gözlüğünüzü çıkartıp olaylara, durumları gerçek bakmanız gerekiyor. Ve size kartlarımız diyor ki bak artık kupa yedilisi diyor ki hayal etmeye bırak. Artık bir şey somut yapmaya başla. Balık burcu ve artık bir şey bak hayatını gerçeklerine gör diyor. Bazı gerçeklerine gör diyor. Aklın bulanıksın ya bak farklı bir dünyadasın diyor. Gerçekleri görmüyorsun diyor. Bir koşullara bak, koşullara bak. Belki koşullara bakarsın. Belki bu bazı gerçekleri de görürsün olabilir. Bak nedense böyle bir enerjiniz var. Ya bu kafanızda yok belki bir şey, bu kafa bulandıran bir şeyiniz var. Kötü alışkanlıklar mı var? Evet, kılıç kralısına size balık burcu kılıç kralı olarak veriyor. Artık dediğim gibi bazı gerçek bak. Kılıç kralı soğukkanlı ve gerçekçi olmalısınız. Gerçek bak kılıç kralı bu bir duygusal bir kişidir. Mantık bak. Mantıklı kullanmanız, zeka kullanmanız gerekiyor ve mantıklı olmanız gerekiyor. Çünkü hayalinde uzak durmanız gerekiyor. Şu an hayal etmek zamanı değil. Seni bak şu anda kılıç kralı gibi olup soğukkanlı, mantıklı ve zeka kullanmanız gerekiyor. Baş rahibe. Baş rahibe ne demek arkadaşlar? Bak size öyle söyleyeyim. Sezgileriniz kuvvetli arkadaşım. Sezgi de kuvvetli ve akıllı. Akıllı bir insansınız. Hayal etmeye bırak. Bir ciddi bir kararlar vermen gerekiyor. Ve bu kararları Mantıklı kararlar vermek zorundasın ve sezgilere dinle. Bak sezgilere seni yönlendirecek. Akıl bak şu duyguları değil ve bu hayalin peşine gitme şu an diyor. Sen sezgilerin dinle diyor. Hayal etmeyi bırak diyor. Ve biraz bak kılıç kralı. Bu aklını bulandıran bir şey varsa, bir kötü alışkanlık varsa burada bir doktor ve birine yardım ihtiyacın var senin. Bir doktorla gideceksin. Evet, tılsım ikili. Evet, şu an hayatınızda arkadaşlar şu an psikolojik olarak bir sıkıntı yaşıyorsunuz görüyorum. Bir hava, bir aklınızda nasıl diyeyim size? Bir inişler çıkışlar gibi yaşıyorsunuz. Bak ne demek? Bir stabil bir psikolojiniz görmüyorum burada. Stabil bir psikoloji, sürekli psikolojik olarak bir değişiklikler yaşıyorsunuz görüyorum arkadaşlar. Bir yükselişsiniz, bir inişlisiniz. Acaba neden? Bunun bir şey mi etki mi altındasınız yoksa birazcık fazla mı strese mi girdiniz? Böyle bir enerjiniz var ya da baş rahibe bir şey mi etkisi? Belki bir kötü enerji etki altındasın ya da bir şey var bak, baş rahibe hayatınızda bir şey gizli gizemler var. Gizli olan şeyler var. Bunun senin psikolojini etkileyen bir şey var ve bunu sen bilmiyorsun. Ve ne yapacaksın? Bunu bak uzmanlar sana yardımcı olacak, bu sorunu çözmeye geçin uzmanlar yardımcı olacak ve mutlaka yardım almalısınız. Benim tavsiyem bu, enerjiniz bu arkadaşlar. Tabii ki siz kendinize iyi bilirsiniz. Böyle bir enerjiniz varsa, bak benzer bir şey varsa demek ki bu açılım sizin için değilsin. Diyor ki benim aklım pak dersin. Demek ki bu açılım senin içindir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir değişimler olacak Balık burcunun hayatında. Değişim ve ne zaman bakalım. Aslında neler değişecek? Oy kupa orak kartı. Bu orak bak bu alet nedir arkadaşlar? Bir düşünün bak. Bu hasat topluyor değil mi? Ne demek? Yakında bir sonuçlara ulaşacaksınız. Artık ne ektiyseniz bunu biçeceksiniz. Evet. Burada bak güzel bir sonuçlar olacağınıza görüyorum bak. Asa altısı bir zafer görüyorum ya sizin için. Ne demek? Güzel bir şey yaptınız ve güzel bir sonuçlar, başarılı bir sonuçta ulaşacağınıza. Kupa ikilisi belki arkadaşlar kavuşmak istediğiniz kişilerle kavuşacaksınız görüyorum. Belki bak evleneceksiniz. Sonra da bir ilişkiler ilan edeceksiniz. Bekar olanlar için söylüyorum. Bir ilişki varsa bu ilişkiyi ilan edeceksin. Ne demek? Aileyle tanıştıracaksın bu kişi ve bu ne demek? Evliliğe doğru bir yol alacaksın. Tılsım aslında burada bir ay, bir sene bir ade veriyor. Ve bu yeni bir başlangıç, somut bir başlangıç.
Artık bak bilmiyorum ne ektiysen. Bunu güzel bir sonuçlar ulaşacaksın. Emekleri karşılayacaksın. Bu bir zafer görünüyor senin için. Bir onay olabilir. Mesela belki bir şirket kuracaksın. Yeni bir şirket. Bak bu bir ortaklık. Artık bilmiyorum, sen biliyorsun ne için çabaladıysa bu çabalığın sonucu olacaksın. Ne demek? Ve bu bir vade veriyor. Bir ay, bir yıl dedim. Bir içinde belki bir ay sonra birler bir sonuçlara ulaşacak, bir onay alacaksın. Ve burada çünkü yeni bir smooth başlangıç başlıyorsun için. Ama ne olursa olsun güzel şeyler bir ay, bir yıl içinde bak bir vade veriyor. Çünkü tılsımlar da bir yılda gösterebilir arkadaşlar. Bir ayda gösterebilir. O böyle bir bak birazcık zaman nasıl oluyor? Bak hızlı kart olursa hızlı zaman ilerliyor. Ama böyle bir tılsımlar çıktı. Bu her zaman biraz yavaş, zamanı yavaşlıyor arkadaşlar ve bu tılsımlar böyle bir süreç bir yıllara kadar sürebilir. Ama bu da bir yıla kadar böyle bir süreç tamamlanır gibi gösteriyor. Bir yıla kadar belki evleneceksin ya da bir ortaklık, yeni bir şirket, yeni bir iş açacaksın olabilir. Evet balık burcu, başka bakalım neler değişecek hayatında. Ama bak inan ki bu yeni bir şey, sürpriz değil senin için bu değişim olacak. Çünkü bak şimdi kadar bir şey yapmışsın, bunu sonuç alacaksın diyor. Demek ki onun için bir zemin hazırlamalısın. Ve ne zamandı bu değişim? Bakalım başka neler değişecek? Bir kadın. Hayatınıza girecek bir kadın görüyorum. Bir kadın ya da bu kadın size öyle söyleyeyim. Bu kadınla ilgili birazcık, bu kadın samimi bir kişi değil. Bakar mısın? Bir rakip. Çekinmeyen, bir düşman ya da düşman demeyeyim bak, bu kişi bazı şeyler, bu kişi size karşı yaptığı bak kötü niyetler varsa bazı şeyler ortaya çıkacak. Ortaya çıkacak ve inan ki bu kişiye karşı, bu kadına karşı sanki soğuyacaksınız görüyorum. Bu kişi size karşı yaptı. Belki arkana bir iş çevirdi bu kadın. Balık burcu. Bazı şeyler ortaya, güneş kartı ne demek? Bazı şeyler ortaya aydın çıkacak. Bazı haberler duyacaksınız. Bir kişi, bir kadın alakalı. Bu kadın bir sebebi olacak bu haberler. Ve bu da tısı 5'li 5 vade veriyor. Tekrar görüyorum bu kadın.
Tılsım beşler zaman bir kadına karşı bak bu kişi sana karşı yaptığın şeylere varsa bu çünkü bu kişi bir samimi değil, iyilik yapmıyorsun sana. Ortaya çıkacak ve o bak kişi kendi ya kazdı kuyuları tılsım beşle diyor ki kendi sıkıntıya düşecek bu kişi. Bakalım başka neler değişiyor. Balık burcu başka neler değişecek? Bakalım. Değişim neler değişiyor? Ben ne zaman bir buradan görüyorum baykuşlar bir haberler. Evet, bir de ciddi bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Bu Kurban Bayram'da olabilir. Kurban Bayramı değil, bayramlarda. Bir de yüzleşme olacak. Bayramlarda. Öyle söyleyeyim size. Asa yedilisi buradan bir şeyde haklı çıkacaksın. Birileri yalanları ortaya çıkacak. Sahtekarlar ortaya çıkacak. Sana yapılan haksızlık ortaya çıkacak. Ve buna karşı bak sen bu haksızlığa, sana bir yerden yapılan haksızlık varsa sen haklı çıkacaksın diyor. Haklı çıkacaksın. Çünkü bak birileri insanları ve bu değnekler sokuyorlar sana. Değnekler ne demek? Bir haksızlık yapıyor. Bu insan çok ikiyüzlü insanlar. İkiyüzlü ve zayıf insanlar bak. Yalancı insanlar. Yalanlar, entrikalar seni bir yerde bak haksızlığa vurum, iftira atmaya çalışıyorlar ya da belki iftira attılar balık burcu. Ve buradan baykuşlar ne demek? Bu kart söylüyorlar ki bayramlara yakın bu kişilerle bir ciddi bir hesaplaşma olacak. Ve bu insanların yalanları ortaya çıkacak. Çünkü sen buradan bak değnek almasın, sen ona bir şey, onlara bir iyi bir cevap veriyorsun, bir hesap kesiyorsun ya da sana yapılan şeyler onlar aynı karşılık veriyorsun. Çünkü bak bunlar yalancı duruma düşüyorlar. Yalancı sahtekar insan, bak sahtekar insanlar ortaya çıkartıyorsun. Orta yüzünü çıkartıyorsun görüyorum ve bu bayramlara yakın görüyorum. Ve size öyle söyleyeyim, bayramlara yakın burada öyle bir insanlarla dikkat etmeniz gerekiyor bayramlara yakın. Evet balık burcu bir kartımız daha çekelim bakalım neler gösterecek bu kartımız.
Son değişimler nedir? Şu an açılımda son değişim arkadaşlar. Belki daha çok güzel değişimleriniz olur. Ama videomuz uzaması için bakalım yeter bu kadar düşünüyorum. Ve ne zaman bakalım son değişimler. Oo, kalp. Bakar mısınız? Yeni bir aşk. Halihazırda olanlar için bu aşkı yenileme. Aşkı yenileme. Oo, bir evlilik teklifi. Ne zaman bakalım? Çok yakın. 7 vade. 7 gün, 7 hafta en fazla. 7, 17, 27. Bu ayında bir evlilik teklifi alacaksın. Olabilir. Bekar olanlar için hayatında kimse yoksa şu an. Hayatında kimse yoksa demek yeni bir insanla tanışı bak. Bu ne demek? Asası yeni bir başlangıç. Asası ne demek? Yeni bir insanlarla tanışacaksınız. Halihazırda olan ilişkilerle buna ne kupa şövalyesi. Eşiniz aranızda bazı sıkıntılar varsa bu sıkıntılar halledeceğinize, eşinize bak birileri aranıza bozuyorsa bu kişi rakipleriniz varsa rakipleri hayatına atacağınıza gösterir ve eşinizle beraber yeni başlangıç, hayatınıza yeni bir sayfa açacağınıza görüyorum. Kupa şövalyesi bak yeni başlangıç, yeni bir sayfa, yeni daha. Ve çünkü bak neden dedim bazı sorunlar. Çünkü aslan yedilisi her zaman bak arkadaşlar bir rakiplerinizi aşktan bir rakipleri gösterir. Ne demek? Senden ilişkilere birileri zarar vermeye çalışan, seni sürekli birileri sürekli senin birileri kötülüyor, eşine karşı dolduran bir insanlar var. Ve bunlar bak buradan tekrar görüyor. Bunlara karşı zaferle çıkıyorsun. Ne demek? Bu insanlar artık sana zarar dokunmayacaksın. Çünkü eşiyle beraber buradan görüyorum yeni bir şans veriyorsun. Bak anlaşıyorsun kupa şövalyesi bir şekilde anlaşıyorsunuz. Birbirinize bak iyimser bakıyorsunuz. Tekrar bir şanslar veriyorsunuz. Ve yeni bir başlangıç daha verimli, daha heyecan verici, daha tabii ki bu başlangıç arkadaşlar tekrar bak bu yeni bir başlangıç görünüyor. Ama tekrar bunu doldurmak için, devam ettirmek için yine bu kartlarımız nasıl devam edecek, nasıl sonuçlanacak bu kartları göstermiyor bak. Yine başlangıç ama bu yeni bir sizin için heyecan verici başlangıç olacak. Yeni de bak aynı şeyler ama bu kartlarımız bak yeni başlangıç güzel, yeni şans veriyorsunuz ama buradan aynı hatalar yapmanız ihtimaliniz çok yüksek. Ne kadar kendinize birbirinize şans verseniz yine aynı hatalar yapıyorsunuz. Onun için kartlarımız bak size buradan uyarıyor. Evet bu bir başlangıç. Heyecan verici. Güzel evet. Yeni bir şans verdiniz ama tekrar aynı hatalara düşmeyin. Çünkü bu sonraki hata yaptığınız hatalar affedilmez olacak sizin için ve bu da sizin için tamamen bitiş olabilir. Onun için bu konudan dikkat etmeyin. Hata yapmamaya çalışın. Ve Hata değil ki de aynı şeyler yapmamaya çalışın. Arkadaşlar açımızı sona erdi. Size güzel bir günler, güzel bir değişimler hayatınıza diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.